Evet, herkese selamlar. 3 aylıkları artık alıyoruz. Hemen hemen hepsinde aldık. Büyük bir kısmı bitti. Sonuçlar aslında gayet güzel. Hemen hemen hepsinde cirolarda çok önemli artışlar var. Ciroların çok yüksek gelmesinden ötürü zaten net kar rakamı da artıyor. Bunu tabii tahmin ediyorduk. Yani bunu bundan önce de yaptığımız pek çok yazımızda hep ifade ettik. Kur ve enflasyonun etkisini cirolarda hissedeceğiz. Cirolarda çok yüksek artışlar olacak. Tabii cirolar artınca da otomatikman en aşağıya inene dek de net kar da yükselmiş oluyor. Burada tabii maliyetini iyi yönetebilen, maliyet yönetimini iyi yapan şirketler biraz daha öne çıkmış olacak. Hemen hemen hepsinde ortak olarak izlediğimiz şey bu cirodaki artışlar. İkinci ortak izlediğimizde kar marjlarında hem geçen yıl aynı çeyreğe göre hem de bir önceki çeyreğe göre bir düşüş var. Bu tabii tahmin edilen bir şeydi. Çünkü ham madde maliyeti yükseldi. Bunlar zaten öngördüğümüz şey. Burada kar marjını yatay bir şekilde sürdürebilen ya da arttıran şirketler daha öne çıkacak bence. Bunlar daha önemli olacak. Bunun haricinde işletme sermayesi ihtiyacı olmuş. Niye? Çünkü cirolar arttığı için alacaklar artmış. Alacak artınca da işletme sermayesinde bir ihtiyacı oluşmuş. Bu nedenle de işletme faaliyetlerinden nakit akışları eksi çoğunda. Hemen hemen hepsinde eksi. Burada da yine işletme faaliyetlerinden nakit akışları artı olan şirketler bize göre önemli olacak. Şimdi çok fazla uzatmayalım. Hemen çok hızlı bir şekilde analizler yapacağız. Buradaki amacımız bir şirketiniz, yani ilgilendiğiniz bir şirket varsa onun hakkında bir bilgi sahibi olmanız. Yani şirketiniz ne yapmış, nasıl bir operasyonel bir süreç geçirmiş, bu konuda bilgi sahibi olun. İkincisi, bu çalışma bir hissenin ucuz ya da pahalı olduğuna yönelik bir video değil. Bu konuda da sizi tekrar ikaz etmek isterim. Evet, bu arada salı günü bütün bilançolar için son gün olacak. Yani salı günü akşamı da hemen hemen hepsini alacağız. Ondan sonra hepsi de 3 aylıklar olduğu gibi bitmiş olacak. Bu da ekstra bir bilgi olsun. Evet. Geçelim bakalım Stockcase üzerinden size yine analizimizi yapacağız. Şimdi buradan yeni açıklanan Bilançoları bize versin. Hatta biz hepsini değil bir BIST yüzlü bir bakalım. Hatta son 3 ayda değil son 1 ay içinde en azından bunları bize bir listelesin. Evet, şimdi en son gün yani Cuma gününden itibaren neler verilmiş bunu bir inceleyelim. ALGYO var. Bir bakalım ona. Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı %48 halka açıklık oranı var. En son bulunduğu fiyat 37.58, 64.4 milyon ödenmiş sermayesi var. 1.95 FK, çok ucuz bir FK. 0.80 piyasa değeri defter değeri, yani neredeyse öz sermayesinin altında. 2.4 milyar liralık bir şirket şu anda, dikkatinizi çekerim. Temettü veren bir firma, %4.4'lük bir temettü verimi var. Çok az da değil ama çok yüksek de değil. Son bir yılda %80 yükselmiş hisse senedi. Evet, şimdi hasılat geçen yılın aynı çeyreğine göre 7.5'ten 12 milyona yükselmiş. Brüt kar 7 milyondan 11'e gelmiş. Buralarda fena değil. Faaliyet giderleri çok artmış. 3.4 geçen yıl 1'miş. Hani yani brüt kar %100'ün altında 4, yani %60 artarken faaliyet giderleri 3 kat, 3.4 kat artmış ve bu nedenle net esas faaliyet karı 6 milyonken 7.6'ya bayağı bir yakın bir şehre girmiş. Diğer yandan diğer faaliyetlerden gelirler ve giderlerle birlikte bir artış var ama geçen yılın altında bakın 105, burada 82'ye düşmüş. Bunun sebebi bu yılın ilk çeyreğinde diğer faaliyetlerden giderler geçen yıla göre çok daha fazla artmış. Bu şekilde geçen yılın altına düşmüş ve net dönem karı 105 milyon geçen yıl yaparken 3 aylıkta bu yıl 83 milyonluk bir kar yapmış. Geçen yılın altında bir kar elde edilmiş. Alarko şirketi ama hani bu yılın 3 aylık karı çok fazla bizi etkileyen bir firma değil. Geçen yıl 1.2 milyarlık bir kar yazdılar. Bunun da en önemli sebebi şurada diğer faaliyet karının son çeyrekte 9 aylıkta bakın 183 milyon olan rakam son çeyrekte 1.2 milyar gitti. Bunun da sebebi eldeki arazi ve gayrimenkullerin yeniden değerlemesinin yapılmasıydı. Bu hemen hemen bütün GYO'larda da bunu izledik. Her yıl bir kere yaparlar. Bu yılın da son çeyreğinde yine şu rakamın yine artması öngörülüyor. Hissenin hareketi endeksle hemen hemen eş yönlü olarak hareket etmiş ama hani kar olarak bizi çok fazla yakalayan bir kar olduğunu söylemek çok fazla önemli değil. Yani çok etkileyici bir bilanço değil. Evet. Borusan Yatırım var. Bununla ilgilenenler için söylüyorum. %13 halka açıklık oranı var. 28 milyon ödenmiş sermaye. Son fiyat 406. Dikkatinizi çekerim. FK 25, piyasa değeri defter değeri 1.7. Temettü verimi çok düşük, %1.3. 11.4 milyar liralık bir şirket Borusan Yatırım. Son bir yılda da %261, çok pardon, son bir yılda %8.9 gibi tamamen yatay bir getiri yapmış. Çok fazla yatırımcısını ihya ettiği söylenemez. Bakın burada XU100 şu tarihten itibaren Ekim 2021'den itibaren yükseliş yaparken yeşil renkli olan hisse senedi o maalesef çok fazla hareket etmemiş. Yükselerek çıkıyor, aşağı iniyor, çıkıyor ve yatırımcısına çok fazla bir getiri elde ettiği de söylenemez. Evet, hasılat 40 milyondan 146'ya çıkmış. Bakın bunlar hep fix bu dönem. Yani hem kur hem enflasyon hareketleri. Net esas faaliyet karı 32 milyondan 134 milyona gelmiş. 6 kat gibi bir artış var burada. Bu 6 katlık artış devam ediyor. Öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımlar da geçen yıla göre 2,5 kat 34'ten 98'e çıkıyor. Ve buradan finansman geliri gideri öncesi bir kar geliyor 233 milyon TL'lik. Vergi çok az vergi ve 228 milyon lira 55 milyon 228 milyon liraya gibi çok ciddi, yani 4 kat gibi bir kar artışıyla 3 aylığını vermiş vaziyette. Bu karla beraber FK rasyosu 25. Bakın FK burada mavi olan 38'miş. 25'e anca düşüyor. Bunun çok yükseldiği zamanlar 2020 yılı 12 aylıkta 84 FK olmuş. Oralardan alanlar tabii yandı. Şimdi 25 FK'ya geliyor. Güzel bir bilanço aslında. Etkileyici ciroyla beraber gelen bir hasılat. Umarım hisse iyi etkilenir diye bir yorum yapmak mümkün burada. Evet, şimdi Coca-Cola gelmişti. Onu bir açalım. %25 halka açıklık oranı var. 254 milyon ödenmiş sermayeli bir firma. 124.70'ten en son işlem görmüş. 12.7 FK, 2.23 piyasa değeri defter değeri. 31.7 milyarlık bir firma. Son bir yılda %55 yatırımcısına getiri elde etmiş. Dönem varlıklar 19.3, kısa vadeli yükümlüler 11.4. Bu gayet iyi, yüksek olması iyi. Yani borç sıkıntısı yok. Güzel bir bilanço getirdi. Hasılat 3.7 milyardan 8.7 milyara geldi. Net esas faaliyet karı 482'den milyondan 1.3 milyona geldi. Aşağı yukarı 2,5 kata yakın önemli bir artış var burada. Esas faaliyetlerden diğer gelir ve karlar birbirine çok yakın. Bu bizim aslında çok sevdiğimiz bir özellik. Yani operasyonel haricindeki faaliyetler gelir ve gider dengeleri çok yakın. Çok önemli rakamlar yok. Şurası da çok güzel. Benim mesela kolada sevdiğim bir özellik. Finansman geliri ve gideri birinde 1.1, öbüründe 1.4. Hani çok uzak rakamlar yok. Arada çok büyük farklar yok. Bununla birlikte vergi öncesi kar 600 milyondan 1 milyar 155'e çıkıyor. Vergi sonrasında 422 milyondan 700 milyona yükselen bir kar rakamı burada var. Bunu daha önceden de ben inceledim. Kar marjlarında da çok önemli de bir düşüş yok. Aksine yatayda çok güzel de yönetilmiş bu karlılık. Güzel bir bilanço, olumlu. Hisseyi de olumlu etkilemesinde tahmin ederiz. Bakın burada yeşil olan kola, öbürü endeks. Tamamen endeksle de paralel bir şekilde de hareket ediyor. Bence olumlu bir bilanço olduğunu söylemek mümkün. Evet, ikincisi yine BIST 100 araştıralım. Son bir ay olarak bakalım. Galiba Zorlu Enerji vardı. Evet, Zorlu var. Deva var. Onlarla bir yolumuza bir devam edeceğiz. Zorlu Enerji halka açıklık oranı %21, 2,5 milyar ödenmiş sermaye. En son fiyat 2.11. 247 FK, bakın çok, yani kar çok az herhalde o yüzden. Piyasa değeri defter fiyatı %0.88, yani birin altında, öz sermayesinin altında işlem görüyor. Bunda en önemli sebep net kar marjı çok az. Son bir yılda %12 ile hissedarını çok fazla ihya edememiş olması. Evet, burada da gördüğünüz gibi sarı olan endeks, bakın Ekim'den itibaren endekste bir rally var. Ama Ekim'den itibaren Zorlu Enerji önce yükseliyor, ardından bir düşüş yaşıyor. Şimdi yeniden bir yükselmiş ve çıkmış. Bilançoda hasılatta önemli artış var. 2.4 milyardan neredeyse 6 milyara, yani 2,5 kat diyelim buna artış var. Elektrik fiyatlarının <clears throat> çok yükselmesi bunda bayağı bir etkili oldu. Bunu zaten tahmin ediyorduk. Alarko'da da mesela böyle bir şey öngörüyoruz. Ve net esas faaliyet karı 290 milyondan 790 milyona yükseliyor. Bu da gayet iyi bir artış. Yani 3 kat olmasa bile 3 kata yakın bir artış var. Esas faaliyetlerden diğer gelirler iyi artmış. O sayede faaliyet karı 1.4 milyara yükseliyor. Geçen yıl 430 milyar. Ve burada 1.4 milyarlık finansman geliri öncesi, gelir gider öncesi kar, bu finansman gelir gider sonrası 200 milyona düşüyor. Bakın dikkatinizi çekerim. 1.4 milyar liralık karın neredeyse 1.2 milyarı uçuyor. Niye? Çünkü finansman giderinden çok net 2 milyar 300 milyon gibi bir nette bir gider. 1 milyar 300 milyon gibi bir nette bir gider yazıyor. Çünkü çok yüksek bir borcu var. Şurada bir şey daha göstermek istiyorum. Dönem varlıkları 9.3 milyar, kısa vadeli yükümlülükleri 13.4 milyar. Yani bir yıl içerisinde ödemekle yükümlü olduğu paraya yetmeyen bir varlık var. O yüzden işletme sermayesi ihtiyacı da olan bir firma. Borcu çok yüksek. Net borç bölü FAVÖK rasyosu 9 ki biz 4'ün üzerinde olmasını istemeyiz mesela. Ve bu maalesef finansman giderleri baskı yaratmış ama şirket yine de yüksek ciro sayesinde 73 milyon TL ile yılı bitirmiş halde duruyor. Yani şimdi operasyonel olarak çok iyi sonuçlar var ama bu finansman giderleri yüzünden koskoca milyarlık karlar aşağıda çok küçük bir miktar olarak kalıyor. Eğer hani zarardan kâra geçti diye bakarsanız olumlu, operasyonel anlamda <laughs> gayet olumlu sonuçlar diye bakarsanız hisse olumlu etkilenebilir. Ama yani koskoca milyarlık kar yine finansman giderleri yüzünden düşüyor diye bakarsanız da hisseye çok fazla talep olmayabilir. Yine de iyimser olmakta yarar var. Deva Holding'ti biri, diğeri, ona bir bakalım. Yine BIST 100 hissesi %18 halka açıklık oranı var. 200 milyon ödenmiş sermaye, 6.1 FK, 2.57 piyasa değeri defter fiyatı gayet bence uygun bir fiyat. 7.9 milyar liralık bir şirketiniz var. Deva Holding hissedarları, size sesleniyorum. Son bir yılda %30 yükselmiş. Yani açıkçası son bir yıldaki enflasyon neredeyse %70 yatırımcısını reel anlamda zarara uğrattığı söylenebilir.
Borçla ilgili bir sıkıntısı yok. Gayet dengeli, cari oran birin üzerinde. Öz kaynaklar biraz büyümüş. Hasılat 548 milyondan 884 milyona gelmiş. Hani diğer şirketlerde %130, %160'lık ciro artışlarına baktığınız zaman Deva'da böyle bir şey yok. Maliyetler sonrası maliyetler artmış. Çünkü hani ciroda neredeyse %60'lık bir artış varken brüt kar 300 milyondan 475 milyona çıkmış. Yani sadece %50'ye düşmüş mesela. 50 gibi bir artışa düşmüş. Ve faaliyet giderlerinden sonra net esas faaliyet karı 194 milyondan 254'e çıkmış. Yani giderek kar azalıyor. Geçen yılla olan fark giderek azalıyor. Ve en sonunda finansman gideri yazıyor 82 milyonla ve birdenbire vergi öncesi karı geçen yıl 223 milyonken bu yıl 291 milyon gibi, arada sadece 70 milyonluk bir farkla, yani %30 gibi bir rakamla kar artışına geliyoruz. Çok önemli bir artış değil. Enflasyonun %70 olduğu bir yerde karın %30 artması belki çok etkili olmamış olabilir ve vergiden gelir yazıyor 60 milyon liralık. O vergi geliriyle 291 milyon olan vergi öncesi karı 351 milyona yükseliyor. Yani vergisel bir avantaj sayesinde kar artıyor. Çok hani diğerlerine göre borsada gördüğünüz gibi daha etkileyici sonuçlar ilan eden şirketler var. Deva'nın son hareketi açıkçası Deva 11 Mart'tan itibaren biraz daha canlanmış ve yükselmiş. Onun dışında çok fazla bir şey yok. FK'sı 7.41 8'lerden şu anda 6.11'lerde. Bunlar gayet iyi. Mesela net kar burada tabii bunu hesap edemeyiz. Yıllık kar olarak bakmak lazım. Hani öz sermaye karlılığına. Bilginiz olsun. Yani çok yakalayan bir sonuç olduğunu söylemek biraz zor açıkçası. Yine BIST 100 endeksi son bir aydakileri listelesin bize. Ve buradan Brisa var. Brisa'yı bir inceleyelim. Brisa'da halka açıklık oranı %10. Çok düşük. 305 milyon liralık bir sermaye var. 33.60 son fiyat, 7.6 FK ve 4.67 piyasa değeri defter değeri var. Biraz yüksek gibi ama yani öz sermaye karlılığı çok yüksek olabilir. Geçen yılki öz sermaye karlılığı neredeyse %50 gibi hesap ediyorum ben.
Yok, %10 gibi hesap ediyorum. Çok pardon, yani 2.300 öz kaynaklar, 1 tabii %45-50. Bu öz sermaye karlılığında 4.6 piyasa değeri, defter değeri bence yüksek değil. Son bir yılda yatırımcısına %51 getiri elde etmiş. 5.4 gibi bir temettü verimi var bakın. Yani Brisa bir temettü şirketi olabilir. FK rasyosu 3 ay önce 7.4'ten 7.6'ya gelmiş. Hisse gördüğünüz gibi endeksten daha iyi. Özellikle 28 Şubat'tan itibaren endekse göre daha iyi bir performans var. Açıkçası Kasım ayında da önemli bir rally yapmış ama sonrasında vermiş. Evet, hasılat 1.4 milyardan 2.7 milyara yükselmiş. %100'e yakın bir artış var. Esas faaliyet karı 340'tan 735'e gelmiş. Burada da %100'ün üzerinde bir artış var. Demek ki arada maliyetleri ve faaliyet giderlerini iyi yönetmişler. Normal faaliyet karında da 300'den 600'e yine o %100'lük artış aşağı yukarı yine sürdürülmüş. Bu güzel. Finansman giderleri sonrası 278 milyondan 631'e gelmiş. Yine %100'ün üzerinde kar artışı sürdürülmüş. Demek ki arada bakın finansman gelir ve gideri çok yakın. 160 milyon, 147 milyon. İşte biz bunları severiz. Yani bir firma bunları birbirine yakın şey yapması gayet iyidir. Ve net kar 281 milyondan 614 milyona çıkmış. Gayet olumlu bir bilanço olduğunu söylemek mümkün açıkçası burada. Evet, Şişecam geldi. Şişecam, tabii bunlar bu arada Perşembe günü akşamı geldi. Hem Şişe hem Brisa. O yüzden hani Cuma günkü fiyatlamalarda bunlar vardı. %49'u halka açık Şişecam'ın 3 milyar ödenmiş sermayesi var. FK 5.2, piyasa değeri 1.4, bence oldukça cazip ve makul. 60 milyara yakın bir piyasa büyüklüğü var değeri. Son bir yılda %160'lık bir getiri yapmış. Yatırımcısını bayağı ihya ettiğini söylemek mümkün. Evet, son dönemdeki FK artışı 5.4'lerden şu anda 5 pardon, piyasa değeri defter değeri 0.91'miş. Yani nominal değerinin altındaymış ki bir fırsatmış bence. Şimdi tabii 1.4'e gelmiş.
Hasılat 5.6 milyardan 17 milyara geliyor. Çok ciddi bir artış var. 3 kat değil ama hani 2-3 kata yakın diyelim. Geçen yılki cirosunun yarısını sadece bir çeyrekte yapmış. Esas faaliyet karı 878 milyondan 3,5 milyara gelmiş. Bakın yani çok iyi bir artış. Yani 4 kat, 3-3,5 kat bir artış çok önemli. Diğer faaliyetlerden gelir ve giderler çok yakın. Burası çok iyi yönetilmiş. O 3,5 katlık, 3,8 katlık artış sürdürülmüş. Yatırım faaliyetlerinden gelirler aynı kalmış ama giderler biraz yükseldiği için o fark biraz azalmış olabilir burada. Hani 3 kata düşmüş burada. 4,3 milyar lira yine finansman gelir gideri öncesi. Vergi öncesi kar 1,5 milyardan 3,8 milyara 2,5 kata gelmiş. Demek ki arada şurada bir finansman giderlerinde bir artış var. Gelirinden daha fazla bir gider var. Onunla kar biraz törpülenmiş. Ama net nette 1,3 milyar lira net kardan bu yılın 3 aylığında 3,8 milyara gelmiş ki bu kar geçen yılın bütün yılın karının 3'te 1'i, yani %30'uyla %40'ı arası bir rakama denk geliyor. Bence gayet iyi. Bakın İş Bankası %51'ine sahip. Efes Holding var %6'ya sahip. Ve şirket kendi hissesinin geri alım yapıyor. Şu ana kadar kendi hissesinin %2.2'sini almış vaziyette ve devam ediyor. Bence gayet olumlu bir bilanço olduğunu söylemek mümkün. Evet, Başkent Gaz 5'inde ilan etti. Bu nedenle hani çok büyük bir fiyatlamalarda 2 gündür bu var zaten. Sürpriz değil. %10'u halka açık. 700 milyon ödenmiş sermaye var. 16 FK, 4.15 piyasa değeri, defter değeri. 10,5 milyarlık bir firma. Son bir yeni şirket olduğu için son bir yıllık istatistiği yok. Son geçen hafta %3.2 yükselmişti. Temettü verimi, son temettü verimi %6.9. Gayet iyi bir temettü verimi. Zaten temettü ödeyeceğini ilan etmişti. Dönem varlıklar ve kısa vadeli yükümlülükler iyi. Yani cari oran 1'in üstünde. Hasılat 2.4 milyardan 5 milyara gelmiş. %100'ün üstünde bir artış var. Net esas faaliyet karı 442 milyondan 682'ye %50'ye düşmüş burada bakın artış. Niye? Çünkü arada muhtemelen maliyetlerde ve faaliyet gideri rakamlarında bir artış var. Ve o nedenle %50 artışa gelmiş.
Evet, çok ilginç. Esas faaliyetlerden diğer giderler çok yükselmiş ve esas faaliyet karı geçen yıl 387 milyonken bu yıl 256 milyona düşmüş. Bakın burada bir düşüş var. Yani karlılık düştükçe kar da düşüyor. Ve vergi öncesi kar 410 milyondan 347 milyona düşmüş ve net kar da böyle hani geçen yılın altında bir kar olduğunu söylemek mümkün burada. Son olarak Vesbe'ye bakalım. Bu video çünkü uzadı, 25 dakika. %13'lük halka açıklık var. 1.6 milyar ödenmiş sermaye, 8.6 FK ve 2.8 PD bölü DD. Gayet cazip oranlar. 15.3 milyar liralık bir firma. Son bir yılda yatırımcısına %73.5 getiri elde etmiş. Temettü şirketi Vesbe 4.1 temettü verimi var. Dönem varlıklar, kısa vadeli yükümlülüklere baktığım zaman cari oran 1'in üstünde, gayet iyi. Hasılat 2.9 milyardan 5.4 milyara çıkmış. %50 gibi bir artış olarak bakmak lazım. %60 da olabilir. Şu an hesap edemedim. Net esas faaliyet karı 400 milyondan 730'a gelmiş. %100'e yakın bir artış. Esas faaliyet karı 324'ten 633, yine %100'e yakın, %100'ler seviyesinde bir artış var. Bakın burada da finansman geliri ve gideri gayet dengeli bir şekilde. Bu da güzel. Ve net kar açıkçası 311 milyondan 572 milyona. Burada bir miktar %100'ün altına gelen bir artış var ama yine de yılı gayet iyi bir rakamla kapattığını söylemek mümkün. Vestel Elektronik %82.53'üne sahip olan bir şirket. Evet, aşağı yukarı yani çokça sayıda bir şirketi analiz ettik burada. Amacımız söylediğim gibi bilançoları bir görmek. Burada hissedarı olduğunuz şirketler hakkında bir bilginizin edinmesi. Söylediğim gibi yani ucuzluk ya da pahalılık anlamında bir analiz değil, bilançonun genel anlamda bir analizini burada yaptık. Peki, hoşça kalın.